Selamünaleyküm. Sun girdim. Ses geliyor değil mi? Tamam, şöyle kısayım biraz da. Heh, şöyle dursun. Karşı pikler şöyle göstereyim size. Böyle piklerimiz var. Bak abi. Karşıda Martis'le oynayacağım. Büyük ihtimalle Pusuya abimiz. Hareketini çekti. O hareketi yapsın karşı.
I won't again.
Şuradan bir iki seviyelik olduk mu güzel. Hadi bence kaşınma ya.
Watch out!
Zal beni zal. Tamam, vuruşu aldık. Vuruş bizim için çok önemli şu an.
Nimbus strike!
Bayağı dövdü zaten beni burada şu an.
About to overturn the heavens!
Son vuruşu da alayım. Şöyle base'e kaçayım ufaktan. 4 gündür falan yoktum, 4 gündür. İl dışına çıktım.
Hey, yo! What's the holdup?
İstanbul'da değildim. İstanbul'da oturuyorum normalde. İl dışına çıktım. O yüzden video aksattım. Sun oynayayım dedim bir de. Çok yoğunum bu aralar bir de. O yüzden kusura bakmayın. Sun bayağı bir buff almış diyorlar falan. Baktım böyle bir artık temel saldırıları yetenek olarak mı ne sayılacakmış. Öyle bir muhabbet falan varmış. Al kes bunu. Oğlum kessenize gel. En azından bende kalsa iyi olurdu. Neyse. Anlayacağınız buff aldı. Taşlaştırlar çok güzel olmuş. Ben aşırı derece beğendim. İlk killimizi aldık bu arada. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Umarım oyun sesiyle benim sesim karışmıyordur diye düşünüyorum. Şu vuruşları yapalım şöyle. Son vuruşu lak diye vurduk mu? Tamam, 4 seviye olduk.
An ally has slain the turtle.
Biraz altın alsaydım iyi olurdu. Yalnız skill'i kullandım ya. Bir düşman kayıp atalım bir.
On my way.
I'm everywhere!
Şu an ikimiz de birbirimizi dövemedik açıkçası. O da ultisini bastı direkt.
You messed with the wrong monkey.
Watch out for flanking. Okay.
Hemen şöyle ben 5 olayım.
Nimbus strike!
Ult is ready.
Nimbus strike!
Nasıl da Gorgay. Aurora buraya iyi destek çıkıyor bu arada. Helal olsun da satmasa neydi kanka. Bilseydim oynardım ya. Şimdi videoda olduğum için pek haritaya bakamıyorum öyle. Daha doğrusu yanımdaki olan adama bile odaklanamıyorum.
An enemy has been slain.
Kafamda benim bir düşünce var. Şöyle bekleyelim bakalım.
Double kill.
Şimdi sen kim bilir ne duygulardasın.
Can't believe I got duped by a silver dragon.
Belki de en güzel uykunda. Sana burayı vermem kardeş. Onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle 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 bırak.
Ready.
Sızalak. Manas çok bitiyor. Sıkıntısı o. O çok kötü bir şey. Martis'i aldılar.
I'm as stubborn as the mountain that bore me.
Bitti bunlar zaten. Çok güzel oynadık burayı ben. Ben mükemmel oynadım bu arada.
Yeah.
Benden bu kadar. Şu minyonumu iteyim. Bundan sonra bir base atarım herhalde.
Initiate.
Dediğim gibi Sun bufflandı. Çok güzel oldu. Ben 2-3 el attım. Harbiden cidden sarıyor. Son vuruşlayalım. Bir kaçalım biz. Tabii bir saniye. Şu altını ben biraz alabilir miyim? Teşekkürler.
Break.
Is not ready.
Klonuma çarpın, tamam mı?
One for the road. I'm everywhere.
The enemy has slain the turtle.
İlla beni salmayacağım base'e gittim ha. Sal da kesemiyorsun işte, uğraşma.
Killing spree.
Base yapalım. Zaten 6-0 gidiyor. Böyle maç mı olur? Baksana bizim ADC'miz 3-0 3-0-0 gidiyor.
Nice and quiet.
Bunların da ADC'si zaten orman olarak Popol oynuyor. Popol pek bir hamle yapamadı açıkçası. Orman oynayan Popol nasıl hamle yapamıyor ben onu anlamadım. Orman oynayan Popol genelde hep oynarlar benim bildiğim kadarıyla ama Reis'te bir farklılık var, anlamadım. Böyle pusuya dikkat edeyim, şu an kayıp. Hepsi midde. Burası bana açıldı zaten, gözüktü burası. Ben buraya hemen 2 dakika açayım diyecekken Johnson baba geliyor. Johnson baba. Baba geliyor.
Double trouble. About to overturn the
You have slain an enemy.
<laughs> Nasıl sinir oluyordur biliyor musun?
Kill. いい仕事だったわ。Ult is not ready.
Ben deli olduğuna yemin edebilirim.
I said, leave me be!
<laughs> Konum geliyor, dikkat et.
An enemy has been slain.
I'm everywhere!
Bu sefer kesti ama galiba. Bu
Nimbus strike!
sefer kesti ya.
Okay.
Taşlaştır olsaydı keserdim aslında ama ya, yapacak bir şey yok. Aldılar abi.
Launch attack.
Benim kule gitti. Abi bana niye öküz gibi giriyorlar, ben onu anlamadım ya. İkisi bana takmış kafayı ya. Manyak mısınız oğlum siz?
Turret has been destroyed.
İkinciyi çıkayım. Hatta aslında Ayaz'ı ilk çıksaydım güzel olurdu benim için.
Defeat? How do you
On my way.
Geliyorum, geliyorum, gel.
Shadow clone technique?
Ha oğlum vuramadık şansına ya.
I invented clones.
Neyse sen kulemi açayım bari.
Request backup.
Şöyle hızlı hızlı.
Don't get cold feet now.
Vur bakalım, vur bakalım.
Ult is not ready.
Her hızlıca kuleyi açalım. Layla Baba oradan yarıyor galiba. Gördüğüm üzere.
Back. Okay. Our turret is not ready.
Martis doğdu büyük ihtimalle zaten.
Destroyed a turret.
Ben şöyle bir kaçayım. Teşekkürler. Abi niye kuleyi vermiyorsunuz bana, taktığınız kafaya ya?
Killing spree.
Şimdi sen kim bilir ne duygulardasın.
Gather at the turtle.
Belki de en güzel uykundasın.
Show me a real challenge.
Your team destroyed a turret. Launch attack. The slain the turtle.
Oo, kapımı almışlar lan. Çok çalıda pusuyorsunuz.
We're ahead in gold.
Adamın herosu pusma herosu olduğu için olabilir mi acaba?
These brats better watch out on my.
Adamın. Baba bir git ya. Öleceksin ha.
I'm everywhere.
Has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
It ain't outnumbered if it's just me.
Bir vurabilsem var ya çok güzel olacak da vuramıyorum işte. Yoksa girer keserim ben. Aha gir gir.
Whoever wants to fight me, step right up.
Tek yiyor lan direkt.
Yeah, next time bring your whole crew.
Deletme beni, gelirim oraya.
Your team destroyed a turret.
Sen de pus. Ya çok kolay bir maç oldu ya. Ben böyle beklemiyordum ki ama. Haksızlık oldu. Vallahi böyle beklemiyordum ben ya. Ha bunu bana sal işte, çık ya. Of. Neyse buradakini alayım.
Initiate retreat.
Ya sen çık sen.
Degree no more.
Git mavi alayım bir kere.
I have found my purpose.
Abi rahatsız mısın sen ya? Mal mısın oğlum?
Initiate retreat.
Ne?
Can't believe I got eaten by the silver dragon. Never
An enemy has been slain.
Köpeğini öldür.
Spree.
Şimdi sen kim bilir ne duygulardasın. Şuradan can doldurayım bari biraz. Zınk zınk zınk. Oha. Bayağı hızlı doldurdu ha. Yavaş üstü iteyim ben. Daha güzel bir maç beklerdim açıkçası. Şu an item fark ettiyseniz fazla bakarak dizmiyorum. Umurumda değil çünkü açıkçası.
Ult is not ready. Initiate retreat.
Gel çat. Gel çat. Gel lan buraya. Ultiyi boşa bastık ya, görüyor musun? Zaten Martis'i Johnson bildiğin deli zaten. Direkt ortaya atlıyorlar. Patır kütür ölmeye gidiyorlar. Manyak mısınız oğlum siz?
Double kill. Mega kill.
Bak şimdi. Kulat kesmeye hazır mıyız?
Okay.
Double trouble!
Not ready. Double kill.
Abi çok kolay kesiyor ya. Bunlar verdi. 10 dakikalık video mu olur lan? Böyle iş mi olur lan? Ya ama olmaz ki böyle abicim ya. Ne güzel oyun oynuyorduk ya. Ben şimdi nasıl 10 dakikalık video atayım adamlara? Ayıptır, günahtır da ya. Neyse kalsın, belki ikinci maçı çekeriz. Çok kötü be. Beklemezdim bu kadarını da. Allah Allah. 8.6 almışız ya.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bakayım. Tamam, kaydetmeye başlamış abi zaten. Hemen şöyle başlayalım. Ses umarım iyidir. Ya bir tane maç çektim. 10 dakika 10 dakika sürdü. Adamlar direkt sur verdi. Çok fazla ezdik diyebilirim açıkçası. Bakalım bu maç ne olacak? Şöyle göstereyim size pik ekranını şöyle. Anlayacağınız üzere tehlikeli bir sağlam adama benziyorlar. Bence 5 girmişler gibi şey var. Çünkü hepsi birbiriyle bir arkadaş. Ben bir şey sezdim sanki. Biraz şöyle dövmeye kalkacağım ama erken öyle beni tabii ki de bana baba dövecektir. Kardeş şuna vur şuna. Mal mısın oğlum, salak mısın? En fazla ben onu yine alırım yani, dert etme o minyonu sen. Ya var ya tam bir şerefsizsin ya. Çok gıcıksın birader. Bana var ama uzayan oyunda 4 olduktan sonra bakalım kim kimi ezecek. Aslında ezebilir de beni ya. Ezemez değil. Ezer yani. Baksana adam bana şey bile vermiyor ya. Altın vermiyor, vermiyor. Tamam baba sensin. Sensin baba.
This is the way.
Güzel. Aldık. Düşman kayıp. Aynen. Yine dikkat edin.
Understood.
Layla gibi bir pikimiz var. Adam Layla çekti gitti. Yin varken Layla almak büyük cesaret ister. Salaklığı mı diyeyim ne diyeyim bilemiyorum ama ümidimiz düştü. Saygılar abi. Seviyoruz seni. Ne güzel yapmışlarla konsepti. <laughs> Hani ne güzel yapmışlar konsepti. Çok güzel abi. Kill çalmış olabilirim ama kusura bakma. Ölmeyecekti yoksa.
Enemy missing. Understood.
Bir kere düşürdü, güzel. Hadi gelirsen kaçar mı Yin?
About to overturn the
Yin baba gel Yin baba.
Tamam, geliyorum oraya.
Request backup.
Kardeş ne rahatsızsın. Bir git artık ya.
Don't get cold feet now.
Request backup.
Yapacak bir şey yok. En azından düşürdük de. Yin Baba şu an sağlam koyuyor.
Enemy has slain.
Bana biraz kasılacak, buradan altın alacak.
Defeat.
Bize Johnson gibi pik lazımdı aslında, biliyor musun? Johnson çok güzel gider aslında. Tig almamız bence biraz aptallık diyebilirim yani. Bırak lan altınımı. Şu topuna ayar oluyorum, sektiriyor ya. Çok gıcık bir şey.
I'm everywhere.
Abi bu ne ya? Ciddi olamazsın sen ya. Çok vuruyor lan.
Watch out.
Çok vuruyor. Çok. Çok vuruyorsun. Sana bir az çıkmak şart. Bu hasar ne?
Ult is not ready.
Catch. Double trouble.
Ult is not ready.
Saygılar abi. Ben şöyle bir kaçabilir miyim? Teşekkürler.
Request
Ya en azından böyle sürecek. Yapacak bir şey yok. Çıktık mı? İlk teme çıkamadık.
An enemy has
Aşağıda kıyamet kopuyor zaten.
shut down.
Bari şuradan ben bir orman keseyim.
Slain. Good game.
Good game. Hadi la bir saat vuruyor. Heh, aldık. Canını doldurmuş adam ya. Böyle bir şey olamaz.
Free.
Base 60 gelmiş. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Sun pikim benim aslında çok güzel. Şu piklere karşı. Güzel attık.
Ult is not ready.
Rahatsız mısın sen?
Show me a real challenge.
Ha ha ha. Nasıl kullandırdın o ultini? Senin bir bekleyenin var gibime geliyor ama. Sen yoksa bu kadar artist artist girmezsin.
Wasn't for the road.
Yin mi bekliyor? Ne yapıyor? Yin. Yin baba çık yin. Yin bekliyor olabilir. Yok tamam, yokmuş yin.
Better watch out on my turn.
Aramızdaki altın farkı hemen hemen aynı aslında. Oğlum ne oluyor?
I'm everywhere.
Manyak ya.
Help me take the lure. You messed with the wrong monkey.
Evet, bu kuleyi ben sana salmam. Bak söylüyorum.
Okay.
Sal. Salmam bu kuleyi sana.
Mega kill.
Hızlıca dönüp gelmem lazım. Altta zaten bizimkiler oynuyor ama bana beni bir salmadığı için tabii mecburen kalıyorum.
Attack the turtle.
Koş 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 koş.
Battle spell in cooldown.
O kule benim de için namus meselesi oldu.
Can't believe I got duped by the Silver Dragon.
Tamam, ben ilk kitabımı çıktım. Şu Ayaz'ı patlatacağım direkt arkasına.
An ally has slain the turret.
Ben bir Ayaz patlatmam lazım.
Enemy has been slain.
Takasa girmeyi denesem acaba, yok ya, çok güçlü.
Shadow Clone technique.
Bizimkiler alttan bayağı güzel oynuyor. Bana bir destek olması lazım onlara. Ya bana deli oldum. Bana deli ettin beni bana. Şerefsiz seni ya. Ultimi bekliyorlar da atmamı.
Team destroyed a turret.
Kasılamıyorum. Çok zor ya.
Guess who's back? The Great Monkey King's no more. I have found my purpose.
Initiate retreat.
I'm everywhere!
Ult is not ready. You have slain an enemy.
Ağla.
About to overturn the heavens.
Ally has been
Nimbus Strike!
Şimdi ağla işte. 2 ha bak. 2'ye 1 yaptık. Sen de 2'ye 1, ben de 2'ye 1 anlaştık.
Can't a monkey catch a break?
Hatta ben bir söyleyeyim. Ben şuradan bir kule açarım ha.
Double trouble!
clear up lane.
Kaç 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 kaç.
Spree.
Kaç yoksa bizi karısı yapacak. Kaç.
Launch attack. Initiate retreat.
Güzel, ben aldım alacağım şu an. Rahatım.
You messed with the wrong monkey.
Şunu alsam iyi olur. Ve aşağılara döneceğim artık zaten.
Been destroyed. Ally has been slain.
Teşekkürler. Aşağılara döneyim. Hızlıca.
Launch attack.
Ultime bir 4 saniye var. Açıkçası iyi.
Request backup.
Çok güzel düştü. Hızlıca düştü zaten. İkinciyi çıkacağım. Sana çok pis hayır oluyorum biliyorsun değil mi?
Request backup. Monster kill.
I'm everywhere!
An enemy has been slain. Enemy has
Ben şöyle bir kaçayım abi.
Show me a real challenge.
Güzel. Bana sen daha bana karşı koyamazsın birader. Bekle sen.
The Great Monkey King's no more. I have found my purpose.
Initiate retreat. Well played. Request backup.
Aklımdaki sepetinden olan.
Double trouble!
Initiate retreat.
Ya gel hadi gel.
Launch attack.
Oğlum senin yüzünden ulti bastım ya. Allah belanı vermiyor.
Nimbus Strike!
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been double kill. Killing spree.
Lan öleceğim lan. İyi güzel oynadık ya maşallah. Çok temiz oynadık. Ben şu aşağı gidiyorum. Hemen hızlıca.
Your team destroyed a turret.
Huu, güzeldi. Biraz konuşamadım farkındayım ama.
These brats better watch out on my
Bum bum. Onlar zaten kuleyi açar. Daha hiç gitmeme gerek yok benim. Ben hemen şey yapayım. Lord'a girsenize. Lord'a girin. Geliyorum ben hızlıca.
Understood.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geri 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 geliyorum.
Team destroyed a turret.
Hadi. Allah belanızı vermeye sizin ya. Gel lan buraya. Ya abicim deli olacağım ya. Ölsem de umurumda değil ama yani verme de ya. Aferin sana ya. Adam geldi beleş lord aldı gitti ya. Gel o kadar uğraş dedim çabala. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani, ne diyeyim. Öldüm. İyi ölmedi. Ama ölecek o yine.
defeat. How do you spell that?
Monster kill. Our turret has been destroyed. Request backup. Understood.
Geliyorum geliyorum. Zaten aldı adam tek başına.
Mountain rise, rivers run.
Ally has been
This is the way.
Biz de kalsa kötü mü olurdu ya? Allah aşkına bir şey sal da bari ben kasılayım.
godlike. Well played. Our turret is under attack. Our turret has been initiated.
Gebermiyor değil mi?
Our turret is under attack. Launch attack. Understood.
Can't even imagine how dull eternal life gets.
Hatta bu ulti görelim canım.
Launch attack.
Watch the bushes for ambush.
Yine VS'ye girsem.
Shadow clone technique. I'm everywhere.
Geri atladım mı? Ulan manyak ya.
Killing spree. Ally has been slain.
Güzel.
Slain an enemy.
Güzel. Güzel oynadık ya. Böyle bir iyi oyun diye hak ettiler bence.
Can't believe I got duped by the Silver Dragon.
Ağla.
Double trouble.
Your team destroyed a turret.
Hadi hadi hadi, bitti zaten. Ha ha ha. Güzeldi ama. Harbi sağlam maçtı.
Victory!
Biraz konuşmamış olabilirim arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın. Aldık mı aldık ama en azından. 8.5 aldım. Ya yeter bana, hak ettiğim kadar. En azından görevimizi yaptık. Neyse, tebrik ederim adamı yine. Bir de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bak sakın ama sakın unutmayın. Eğer fazla konuşmadıysam da, renk katmadıysam da videoya kusura bakmayın öncelikle. Daha iyi olacağım. Biraz yorgun olduğum için bugün böyleydim. Allah'a emanet olun. Bay bay.